Evet, çiftçi Eyüp Şahin ne yapıyor?
Herkes dengiyle uğraşsın. Biz kimsenin dengi değiliz.
Suları hendeğe bindiriyor. Yukarıda birikmiş olan, fındıkların dibindeki birikmiş olan, töngelin içinde birikmiş olan suları bu şekilde hendeğe biriktiriyor. Yalnız burada bir mesele var. Tabii ben çalışıyorum, toprağla uğraşıyorum, uğraşıyorum ama bu benim artistim, artist. Gel oğlum bakayım buraya. Burada para var bak, burada altın var. Eş oğlum eş. Eş bakayım çabuk oraya parayı çıkartalım. Eş. Çabuk. Çabuk eş oraya bakayım çabuk. Eş, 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 oğlum, eş. Eş, eş. Aferin oğlum. Al. Eş oğlum. Bunun burada büyük sıkıntısı var. Bu boyuna burayı burada para var diye zannediyor. Sanki ben bu zamandan beri buldum. Sen de belki bulursun. Eş oğlum eş. Gel buraya gel artist. Şşt, lan kuyruğunu alırım bak. <laughs> Kuyruğunu alayım mı? Kuyruğunu alayım mı? Gel benim yanıma gel.
Herkes dengiyle uğraşsın.
Şuraya eş. Şşt, gel buraya gel. Burada burada burada. Buraya eş. Buraya eş eş. Eş eş orayı. Eş bakayım çabuk. Eş. Aferin benim oğluma. Kapağında demek ki hazine burada. Devam oğlum çalış. Aferin benim oğluma. <laughs> Ey ya Rabbi ya Resulallah. Mal sahibine çekermiş. Ben toprağla uğraşayım, o da uğraşıyor benimle. Sanki ben burada bir şey arıyorum. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun.